At ve Binicilik Fuarı kapılarını bu yıl ikinci kez İstanbul Fuar Merkezi'nde açtı. Birbirinden farklı türdeki atları görebileceğiniz fuar on dört Nisan'a kadar açık olacak.
At ve Binicilik Fuarı kapılarını bu yıl ikinci kez açtı. İstanbul Fuar Merkezi'nde at yetiştiriciliği ve binicilik alanında kullanılan malzemeler sergileniyor.
Dünyanın en küçük at cinsi poniler işte şu anda da gördüğünüz gibi fuar alanındaki yerlerini almışlar. Oldukça sevimliler ve en büyük özelliği de hiç büyümemeleri, aynı boyda kalmaları.
Birbirinden güzel ve farklı boylardaki atlar özellikle çocukların ilgi odağı oldu.
Jokeyim.
Biz de severim o zaman sizle beraber.
Atın içinde olduğum için korkmuyorum.
At içinde misiniz siz de?
Evet. Hı hı. Burada yetkili değilim ama normalde biniyorum. Gerçi.
At bakımının en zor yanlarından biri ise nal çakma.
At ve biniciliğin en zahmetli anlarından biri de nal takmaktır. Ustası da şu anda yanımızda bir nal takıyor. Kolay gelsin.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Zor bir işlem öyle değil mi?
Dikkat gerektiren bir iş, zevkli bir iş. Elbette ki de zor.
Şu an neler yapıyorsunuz anlatır mısınız?
Şu an atın tırnağını kestik, nalı ocağa koyduk, ayağına göre ayarladık ve tırnağına bastırdık. Tırnakla nalın arasındaki boşluğu, boşluk kalmaması için bastırdık. Çakılacak konuma getirdik.
At ve Binicilik Fuarı on dört Nisan'a kadar ziyaret edilebilecek.